Şimdi sıra size geldi. Vücudumuzda B harfiyle başlayan yerler. Organ olabilir.
B harfiyle başlayan.
İsmail.
Böbrek.
Böb böbrek. Necmettin.
Komple beyin.
Evet, vücut. Beyin. Emin.
Bacak.
Bacak. Hilmi.
Bel.
Bel. Evet, evet. Kopya aldı gibi.
Nereden kopya aldın?
<laughs> Gene kendi ekibimizden.
Bel.
Aa! İnsan vücudunda bel yok muymuş?
Çok güzel kopya aldım. İsmail.
Aa, hayır efendim, insan vücudunda bel yok mu ya?
Bağırsak.
Efendim?
Bağırsak.
Mantar mı?
Bağırsak.
Bahta.
Heh.
Bahta. Bahtayı bile mor mu?
Bağırsak.
Ben.
Bağırsak dedi.
Bağırsak.
Evet.
Bağırsak.
Bağırsak ne için bağırsak?
İç organları.
Ne yapıyor bağırsak?
Çalışıyor.
Çalışıyor.
Heh.
Sonra bağırsaktakiler nereye gidiyor?
Dişli olarak devir daim yapıyor, gidiyor.
Devri daim.
Heh.
Bağırsak. Necmettin Bey, siz çalışın. B ile başlayan vücudunuzda.
Burun. Ay.
Bana bakarak mı söylüyor?
Hayır hayır burun.
Burun.
Bel olmadı. Bel. Pankreas.
Pank, pankreas. O P ile ama olsun. Pankre, pankreas.
Sıra sende.
Hilmi.
Bilek.
Bilek, çelik bilek.
Aa! İnsan vücudunda bilek yok, bel yok.
İsmail.
Nasıl iş?
B'yle başlayan.
Bir tane kaldı.
Bel. Boyun.
Ne?
Boğaz.
Bel dedin ama.
Hayır, boğaz dedim.
Yok, bel dedi mi?
Dedi.
Bel dedin. Dedin. Dedim.
Dedi.
Evet.
Bel dedin.
Bel.
Boğaz!
Ne?
Boğaz!
O kadar içine gitme.
Boğaz!
Boğaz.
Aydın abi.
Basen yerimiz efendim. Basen.
Aydın abi.
Boyun.
Ay boyun devrilmesin inşallah. Boyun. Bütün puanlar turanj masaya. Mavi masa yetmiş, turanj masa yüz kırk puan ve çarşıya gidiyorsunuz.
İki elimi sokarım ha. Ne alalım?
Ee, sarılarından alın.
İki yarım değil mi efendim?
Hangi renkte?
Ne alalım?
Abla telefon alayım ben bir tane.
Sarı, sarı alabiliyoruz.
Sarı mı?
Sarı renkler alabiliyoruz.
Olur.
Mavi mi? Mavi.
Ne alıyoruz efendim?
Mavi.
May alıyoruz.
Şöyle bir çık. Ben de alayım. Şunu alıyorum.
Sonsuz teşekkür ederim.
Bunu alabiliyor muyum?